Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çınar'la hipnozite edeceğiz kendimizi. Çınar, ne diyorsun?
Bence yapalım diyorum. İlk önce birden başlayalım.
Tamam ama birazcık bağıralım ya.
Tamam.
Çünkü sesimiz...
20 saniye boyunca bakalım. 20 saniye.
Tamam.
Şimdi bakın. Oo.
Duvarlar böyle küçülüyor sanki.
Aynen.
Senin saçın büyüyor.
Şimdi gözümüzü kırpmadan buna bakacağız. 3, 2, 1. Tamam.
Oha, aynısı.
Bunun aynısı da biraz farklı.
Çınar, tipin büyüyor.
Senin de. Şimdi diğerine geçelim. Evet. Şimdi bak, gözlerinizi kırpmadan her o noktaya, ortadaki noktaya tutun gözünüzü. Başla.
Şimdi bakın.
20.
Lan aynısı.
Oo, hayır bu sefer daha farklı. Böyle dönerek gidiyor.
Aynen. Bu arada ben sayıyorum.
Oha. Ben de sayıyorum da çok güzelmiş bu.
İçimden sayıyorum ben şöyle.
Ben de. Şimdi sırada yine reklamlar.
Arkadaşlar hemencik reklamı geçelim.
Evet, sırada 4S. Dördüncü. Başla. Ve 20.
Uy!
Uuu. Girdap oluyor, böyle içe doğru dönüyor. Bak duvar dönüyor.
Aynen. Senin de...
O dokunduğu zaman gerçekten hareket ediyormuş gibi.
Aynen, bu da çok iyi.
Bu da çok güzeldi. Zaten bunlar en iyilerindenmiş. Best Effect. Sırada bu.
O yine aynısı. Best Effect.
Başla. Huhu, bu çok zor. 20 saniye boyunca burada duracağız.
Bak.
Oo!
Oha!
Bu da onun gibi ama böyle çiçek gibi gösteriyor.
Aynen.
Evet, bu da İngiliz. Şimdi kareyle bakın. Ortada böyle gri bir nokta var. Ona odaklanacaksınız. Başla.
19, 20. Oo!
Oo, dönüyor böyle duvarlar.
Evet. Bu da çok güzelmiş. Sırada
Arkadaşlar bu arada nasıl geçecek diyorsunuz, 10 saniyede etkisi geçiyor.
ha, zaten hemen gidiyor. Şimdi yine Best Effect. Bu en iyilerindenmiş.
İçe doğru bakın.
Başla. Sizce bu ileri mi gidiyor, geriye mi doğru gidiyor?
Geriye.
Bence ileriye. Bana ileri gibi geliyor. Ve şimdi. Oo!
Oo, böyle böyle duvarlar çiçek gibi büyüyor.
Aa, bak, hayır, bana böyle içeri geliyormuş gibi. Bu da çok güzeldi. Ve sırada yine aynısı.
Hayır bak geri gidiyor. Çünkü bu geliyor ya, biz de ondan kaçıyoruz şu ışıktan.
Sırada yine Best Effect de bu biraz zorlayıcı gibi.
Oo!
Hadi 3, 2, 1.
Sanki boşluğa düşüyormuşuz gibi değil mi?
Evet. 18, 19, 20. Oo!
Oo, daha çok dönüyor.
Evet, bu da çok güzelmiş. Ve sırada 9. numara.
Bunda bir şey yok ki.
Ve sırada 9.
Aa, burada bu ne lan?
numara.
Bu ne?
Bilmiyorum. Ve 9. Aşağı mı düşüyor yoksa böyle yukarı mı çıkıyor bu da?
Bence yukarı.
Bana da aşağı böyle şemsiyenin ucunda şey oluyor ya, onun gibi.
18, 19, 20. Böyle içeri doğru katlanıyorlar.
Oo! Evet. Küçülüyorlar. Bu da güzeldi. Ve sırada 10. numara böyle çiçek renkli.
Bu iyi değilmiş.
Aynen, bu biraz kötü. Oo.
Bu ne lan?
Güç çekiyor gibi.
16, 17, 18, 19, 20.
Oo, bu biraz ama bu biraz pek güzel değilmiş.
Böyle hareket ediyor. Aynen ya.
Bu ne be?
Skip.
Skip diyelim. Sırada 11.
Oyunumuzu beğendiniz mi diyor.
Sırada 11. numara kareler.
Bu ne lan? Karenin içindeyiz gibi sanki.
Başla. Oo, tam ortadaki kareye odaklanın.
Ben aşağıdakine odaklanacağım. Çok değişik oldu ya.
20. Aa, bu da kötüymüş.
Aynen. Sadece duvarlar çapraz oluyor.
Evet, sırada 12 garip olan. Başla. Ortadaki siyah noktaya odaklanın.
Bir şey yok ki.
En fazla ne olabilir ki? Bu biraz daha hızlı olsa belki etkisini görecekti ama.
Aynen. Sanki nokta ilerliyormuş gibi değil mi?
Evet. Ve 20. Püf, bu da kötü.
Ya dalgalar böyle gidiyor.
Aa, aynen. Sadece şöyle best effect olanlar çok güzel. Diğerleri hep iğrenç böyle.
Aynen ya. Çok kötü oluyorlar onlar.
Ve sırada aha bu best effect. 13. numara olan.
Oo, hepsi bestek efekt.
Şimdi yine en baştan 13'ten başlıyoruz. Başla. Tam ortaya 20 saniye.
Oo. Ben saymıyorum bu arada. Kendimi yormak istemiyorum.
20. Oo, bu daha güzel hepsinden.
Böyle dönüyor çiçek gibi.
Aynen, bu da güzelmiş. Bunu da beğendim. Ve sırada en başa dönmüş.
14.
14 nerede? 14, 14, 14. Bu ne be? Dalgalı. Tam ortadaki noktaya bakın.
Pembe bir şey.
Ve başlayalım.
6 10 16 19 20.
Aa, bu da güzelmiş.
Oo!
Bu.
Böyle bir anda üçgen oluyor.
Evet, bu da o sırada yeşil olan 15.
Bu daha karışık galiba.
Bu gördüğünüz 15'i geçiyoruz. Ve başla. Aa, bunda ortaya bakılacak bir yer yok.
Bu ne lan?
Tam da ortaya bakın. Orada bir katlama bölgesi oluyor. Oraya bakın.
20.
20. Aa, bunda bir şey olmuyor.
Aynen, sadece böyle azıcık bir şey oluyor.
Bir daha yapalım mı? Bence diğerlerine de geçelim.
Aynen. Bu ne lan?
Bu ne? Gır şeyi. Bu ne be? Tenis artık. Heh. Sırada 16.
Bir dakika lan. Bu ne?
36 ama bu kilitli.
Galiba reklamla açıyorum.
Evet, bir açalım mı bunu? Arkadaşlar en baştakiyle başlayalım mı?
En sonrakiyle.
15'teydik değil mi?
Evet, yine arkadaşlar reklamlar.
Demon Hunter Rebirth ön kayıtları açıldı. Sıra dışı bir kılıç dış bineği ve buna uyan göz kamaştırıcı kanatları
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyoruz çünkü bu çok uzun sürüyor.
Evet arkadaşlar, bitti.
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz.
39'dan başlıyoruz. Başla. Ortadaki noktayı bakın.
Bu ne lan?
Ortayı bakın. Bakın bunu bir kere açabiliyoruz. Videoyla bu. Paralı da olabilecektir. Umarım güzel şeyler olur. Bunu uzun süre bakacağım. Saymıyorum. Çünkü bunun etkisinin çok olmasını istiyorum. Çünkü bu özel olan videoyla kilitli. Ve tamam.
40.
Oo, çok güzel.
Dur. Çok fazla dönen kare var.
Evet. Bu çok güzelmiş.
Ben bu arada 40'a kadar saydım.
Ben de. <laughs> 39. Aa, tekrar çık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
İkinci bölümünü belki çekeriz.
Belki aynen, belki 36'da devam ederiz. Herkese bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen ailemizden hiçbirisi like atmadan birisi like atmış ve ayrıca ilk videomuz 60 görüntülenme olmuş. Çok teşekkür ederim.
Ve hepinize bay bay diyoruz. Bay bay.
Bay bay. Hadi kapat.